Herkese buradan merhaba arkadaşlar. Ben İsra Yuşa. Beni zaten tanıyorsunuz. Artık tanıyorsunuz zaten. Şimdi bayağıdır video gelmiyordu. Baktım izlenmiyorum. Bir ufak canım sıkıldı yani, yalan yok. Üzüldüm bir tık. Moralim falan düştüydü bir dönem. O yüzden video çekmemeye karar verdim. Ama ve lakin aklıma dün çok güzel bir şey geldi. Hatta dün yapacaktım ama yapamadım. O yüzden bugün yapacağım. Yani 9'unda, normalde 8'inde yapacaktım. Ama dün işim çıktı zaten. Hiçbir türlü yapamazdım. Videoları dakikasını bir azaltacağım. Gidip de yarım saat, 40 dakika, 50 dakika, 1 saat video çekmeyeceğim yani. Atıyorum 20 dakika, 25 dakika bir video olacak. Bunu montajlamam da çok uzun sürecek biliyorum. Neyse, çok fazla özelletmeyelim ki videoda çok fazla uzun olmasın. God of War Ragnarok oynuyoruz. Seri olarak gelmeyecek. Bazı önemli kısımlar olduğu zaman ben videoya gireceğim. Kısa kısa videolar sırf boş durmasın diye. Montajlı montajlı atacağım. Aklımda var bir şeyler yani. Bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar bu seri olarak gelmeyecek. Öylesine montajlı video atayım. Belki izlenir ya, bilmiyorum. Montajlı atarsam izlenebilir. Bir ihtimal. God of War serisini acayip derecede çok severim. En sevdiğim oyun kategorisinde birincidir benim için. İkincisi RDR'dir. Çok severim yani God of War'u. Hikaye olarak, seri olarak da bitirmişimdir. Bir tek Chain of Olympus'u bitirmedim. Diğer bütün kalan aklınıza hangi God of War oyunu geliyorsa onların hepsini bitirdim. Bir de Birtay miydi? Öyle bir oyun daha vardı ama onu bitirmedim. Onu oynamadım bile hatta. Videolarına bakmıştım da kötü görünüyor yani. Güzel yapmamışlar. Öyle yani oynamışlığım var bayağı. <clears throat> Hatta arada hala girerim God of War 2'ye. PlayStation 5'te değil bu arada. PlayStation 3'üm var benim. Bir de ekstra olarak. Arada girerim God of War 2'ye öyle Zeus'u son savaşı yani son savaşı yapmak için falan.
Hungry?
Burada da en sevdiğim kısımlar klasik zaten ya şey. Thor'la savaş. Boss savaşları çok iyi bu oyunun.
What's next?
Ha bir de game artı yapmamın sebebi o kadar gelişim şey falan fistan. Bu arada dediğim gibi zaten seri olarak gelmeyecek. Bu bilye ruh bilyesi. Atreus'un yani diğer iki ismi olarak oyunda en çok geçen ismi olarak Loki'nin bir tane manitası var. Siyahi bir manitası var. Orada öğreniyor zaten. İşte neymiş efendim? Ölülerin, devlerin ruhlarını bu bilgelere koyuyorlar falan fistan böyle.
I hope Fenrir got some sleep.
Hatta bilgeler yanıyor böyle, mavi ışık yanıyor falan.
Maybe he'll be ready to eat when we get home.
He is quite sick, Atreus.
Garip yani hikayesi.
I know.
Güzel ama.
It is her. The stave is not far. Get ready.
Bununla uğraşmasan olmuyor ya. Bu arada 2018'de bunun oğlunu öldürüyoruz, Baldur. Normalde bu Odin'in eski karısı.
He wouldn't give up that easy.
Buradan Baldur diye bir oğlu oluyor. Şeyden, Odin'den.
There she is!
Sonracığıma 2018'de de tam bu Freya'yı öldürürken biz de hani God of War 2'de Zeus bize Olympus kılıcını
Got you! Gotta get away from her! Look out!
saplıyor ya ilk kısımda.
Trees! They're coming down!
Oradaki sözü kullanarak diyor ki intikam diyor sona erdi diyor, şey diyor. İntikam sona erdi demiyor. Döngü diyor burada sona erdi diyor.
Coming around again!
Sonra orada işte
I'm losing my grip here! Oh, Father!
orada da gidiyoruz işte. Bunu uzun uzun anlattım. Buraları keserim mesela.
Oh no!
Kısaca öldü işte ya. Kısa kes öldü.
Freya, we're not your enemy! Please don't make me do this!
Artık şu Thor'la savaş gelsin.
I will get the deer.
Go on, girls.
Biz ne yiyeceğiz? Lan geyiği bize getirmedin mi sen? Oğlum gülmek bu adama yakışmıyor ya.
Sofna. Afra. Tesu. Sofna. Ethon. Sofna.
Lan gözleri bembeyaz oldu lan. Oba bizim kel burada.
Approach slowly. It's okay, little one. We want to help. Don't we? No, no, don't! <sighs> Come on.
Evet be. Benim avrata bakın beyler, ne yapıyor ne yapıyor. Bunu başka kimse yapmaz bu arada, ciddi söylüyorum.
Gonna make me pick that one up?
Lan. Neredesin? Lan. Merhabalar.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Bir şey soracağım ben sana. Burada bir tane kadın vardı, turuncu saçlı. İsmi söylesem şey yapamazsın zaten de. Bana öyle hırlama. Bir de eğilince saldırmıyor diyorlar. Doğru mu? Çömelince falan. Lan madem korkacaksın niye yapıyorsun ya?
Time is running and there is much to do.
Lan bana şaka mı yaptın ya? Elini niye sarıya boyadın? Hayırdır? Lan alnım şeye döndü ha. Son hava bükücü var ya, Avatar. Ama onun el izlesini düştü.
Use your words, brother.
The tracks stop here.
Geliştirmeler duruyor da güçler de duruyordur ya. Bakarız şimdi.
Ha, duruyor duruyor, tamam. Beyler, beyler bayanlar. Ya normalde üçgene basılı tuttuğun zaman mesela saldırırken koşu saldırılarında R1'e basılı tuttuğun zaman mesela şey yapıyor.
Where's that trail gone?
Üstüne koşuyor, vuruyor, eziyor, kırıyor falan ama burada yapmıyor nedense. Thor'la savaş hemen gelsin diye.
I'm sure.
Lan ayı. Kim olabilir sizce? Oğlum ısırma, ısırma ya. Hayvan mısın diyeceğim, hayvansın. Oğlum ısırma be, ısırma be. Gerçi ısırma, ısırma desem de sen ne yapacaksın ki? Yumruk mumruk da atamazsın yani. Ay a a a a. Küfür edeceğim ama etmek istemiyorum. Çünkü bu kanal şey bu videoyu kanala atacağım. Ben senin
Angry. Grab him! He's looking shaky, brother.
lan ne yaptım? Öldüm mü lan bu sefer? Haydi iyileşme şeyi bunda da mı var? Gerçi benim çocuğum normalde.
You've already taught me discipline. I need more than that. I need answers. Answers you don't have.
Answers only your mother.
Hay cevabına tüküreyim ya. Bu arada oyunun başından sonuna kadar sürekli bir cevap şey yapıyor.
This way.
Odin'in de aradığı zaten cevaplarmış bu arada. Şimdi ben senin ananı laciverte boyuyorum. Bak şimdi izle. Thor'la yüzleşme vakti.
What was that?
Your ball.
Ama Mjolnir'e baksana. Mjolnir bile çok güzel değil mi? Şekilli, şekilli şüküllü.
I come in? I have meat.
Ben içki kullanmıyorum. Ben Müslümanım. Bak şimdi. Buradaki şekil böyle bir artistlik racon çok hoşuma gidiyor. Bak şimdi. Yalnız abi ben kullanmıyorum dedim. Ben Müslümanım dedim ya. İlla içittireceğim bize de. Neyse senin hatırına içeriz, sorun değil de. Sen ne konuşmaya geldin, hayırdır? Zorda mısın?
You seem like a calm and reasonable person.
Yani sayılır. Sayılır. Bu ara böyleyim.
If the moment calls for calm.
Evet. Sen öyle dediğin için öyle bir zaman değil şu an. Ben mi kalkayım? Git baksana kapıya ya. Kim o de? Açmadım. Kim o de dedim ya.
Regrettable ones.
Kesin ben yapmışımdır.
But I think we all have a better idea of who we're dealing with.
Ben seni tanımıyorum.
Now! But he had his uses and now he's gone because of you. You follow me?
Abi o bana bulaştı. Ben bulaşmadım bak. Tamam, haklıyken haksız duruma düştük de. Benim hakkımı niye içiyorsun ya?
If he tells you snow is white, he's lying.
What kind of wisdom is that? Don't take all day.
Oyun mu oynayacağız? Şarap mı içeceğiz? Ne yapacağız? Niye çok geç kalma dedin? Hayırdır?
I've been waiting for this. You're not from here. We got a tradition called blood payments.
O Türklerde de var ya çoğunlukla filmlerde falan.
It means I get a piece of you for what you took from my family. You'll pick it up.
Aa, L1 L1 L1.
You insult me holding back.
Öldük zaten. O yüzden şey yapmayacağım. Şimdi izleyin arkadaşlar bu fragmandı.
Now we're talking. You know what Ghost of Sparta thing?
Burada üçgen miydi yuvarlak mıydı? Üçgen.
Yeah. Then you know what I'm capable of. Show me.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ha, ha. Lan adam her türlü vuruyor bize, anasını satayım ya.
That's for Magni! Sorry about your statue.
Vamos dar-lhe com os dois pés nessa.
Ya of.
Was it luck? Did my sons die to blind fucking luck?
Yuvarlak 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 yuvarlak. Lan acaba bu Mjolnir'i alsak.
Dumbass! You think you can come here, become a daddy, get a clean slate?
Hayır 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 hayır.
That ain't how it works. You're a destroyer, like me.
Abi aslında bir anda bırakıp yere düşse sonra bir daha gidip.
Oh, no. I say when we're done. I'm not leaving till I see the real you. Get up!
Ne oldu lan? Ha? Bak bu sahne de çok güzel. Bak şimdi.
This is for Modi!
You put him last, even in death!
The fuck you say?
Modi sought us in fear of you. He died of the wounds you gave him.
Oh, we got a model father here. This feels familiar. War! This is the man who faced down Sigrun, the Valkyrie Queen?
Aa, L1'e basılı tutuyorum ama.
The foreign god that bested Baldur?
Ha, L1.
Clever! Clever won't beat me. Let the god of war out! Let me see him!
Lan. Of.
I see why my sons fell to you. Even this lesser version of you. But I am not my sons. And your boy, Allfather, has plans for him.
Oğlum oğluma ne diyorsun lan? Ha? Çok güzel yerleştirdi ama ya.
There he is.
There is the God of War.
There's the God of War.
Az daha bana sataşırsan gerçek savaşlar nasıl sana gösterebilirim.
Consider your blood debt paid. Be seeing you.
Told you he'd make it.
Kratos! It's Sindri and Brock. That was quite a fight. Can we?
Home, now! Odin is with Atreus.
Oh no. I'll go.
Arkadaşlar video direkt burada bitti, öyle diyeyim size. İyi günler.